Don't lose faith. Don't settle. Stay hungry. Stay foolish.
Şükrü, ben şimdi Walter Isaacson'ın bu Steve Jobs portresini okurken en çok ilgimi çeken bölüm Bill Gates'le arasının nasıl olduğuydu.
En hararetli bölümlerden birisi de bu.
Çünkü en hararetli bölüm. Böyle bir aşk ve nefret ilişkisi var gibi aralarında. Bir yandan çok acayip rakipler ama bir yandan Amerika Birleşik Devletleri'ndeki iş yapma kültürünü de görüyorsun. Yani beraber bir araya geliyorlar, çalışıyorlar, sonra birbirlerine dava ediyorlar. Yani çok şey bir süreç değil mi karşılıklı? Karı koca ilişkisi gibi <laughs> yani böyle mutsuz bir karı koca ilişkisi gibi.
30 yıllık aynen öyle inanılmaz bir süreç. Baktığımızda birisi işte Amerika'nın bir ucunda, birisi öbür ucunda, Seattle'da, öbürü Silikon Vadisi'nde teknoloji geliştirmek ve Amerika'ya cidden şu anki fotoğrafa baktığımızda yön veren iki şirketten bahsediyoruz global çapta, teknoloji dalında. İkili birlikte iş yapmak çok istiyor. Yani Steve Jobs da anlatımında kitapta işte Bill Gates çok iyi bir pazarlamacı ama çok iyi bir mühendis, çok iyi anlıyor, matematikten çok iyi anlıyor. İşte Bill Gates Steve Jobs'u anlatıyor, inanılmaz diyor. Onun tasarlattığı ürünler, anlamaz hiçbir şeyden diyor. Cihaz geliştiremez, tasarım.
İkisi de laf sokuşturuyorlar birbirlerine.
<laughs> İnanılmaz.
Hiç.
Tabii Steve Jobs daha şiddetli hani orada. Bunların iş ilişkisi aslında yine Steve Jobs'un hamlesiyle ortaya çıkıyor. O zaman Excel. Microsoft Excel'i yapmış. Şu anki bildiğimiz Excel. Tabii yeni bir dönemi başlatmış. PC'de de, kişisel bilgisayarda da IBM'in dönemi. IBM yükselişte.
Evet.
İnanılmaz bir marka o zaman. Bütün ofislere girmiş. Ne yaparız, ne ederiz? Steve Jobs'u ikna etmek için Bill Gates'i devamlı Silikon Vadisi'ne davet ediyor. Bütün ekibiyle tanıştırıyor, ofisine.
Hatta yaz partilerine götürüyor bunların.
Yaz, işte düşün, evet, o Hawaii'deki, evet, evet, Hawaii'deki Steve Jobs'un bütün ekibine moral, motivasyon o kadar yakınlar ikna etmek için ve ikna ediyor.
Şey yani spring dediğimiz o hani bahar şeyleri.
Excel sadece Macintosh platformlarında çalışacak, IBM'e verilmeyecek.
Evet. Ama kısa süreli bir anlaşma anladığımız kadarıyla 2 yıllık ama eksik yapılmış bir anlaşma.
Evet, 2 yıllık bir anlaşma.
Sonradan ortaya çıkıyor.
Eksik yapılmış arka tarafta.
Evet.
Çünkü Microsoft'un hiç düşünmüyor işletim sistemi pazarına gireceğini.
Evet.
O yazılım geliştirir, bilgisayarın içine Macintosh'a koyarız veya IBM için geliştirir, onun içine koyarız. Ve Bill Gates açıklama yapıyor. Biz Windows'la işletim sistemi pazarına girmek istiyoruz.
Tak. <laughs> Öyle diyoruz orada.
Ve o an tabii yazar yine Walter Isaacson'ın işte hem Steve Jobs'tan hem o an çevresinde olanlarla yapıp da kitabı anlattığı bölüm işte şöyle aslında Bize kazık atıyorsunuz diye haykırdı.
Tabii.
Bill Gates'i arayarak. Ulaşamadı. Hemen organize olun, Bill Gates'i bana getirin dedi. Sinirlenmişti, köpürmüştü, sağa sola vuruyordu, darmadağın etti ortalığı. Ve işte araya birisi giriyor. Bill Gates aranıyor. Bill Gates atlıyor uçağıyla gayet sakin. Şu anda da gayet sakin Bill Gates her zaman.
Evet, yani Bill Gates bence bu kitapta şey çıkıyor. Çok cool bir adam.
Çok tamamen.
Ya hiç böyle yani Steve Jobs böyle bir şey yani adam böyle yaratıcının bir yırtıcılığı vardır ya, öyle bir hani kabının içine sığmayan bir adam gördüğüm kadarıyla kitapta.
Ben iki kere söyleşi yaptım. Gayet hala. Aynen. Bill Gates'te yok.
Bill Gates daha böyle bir businessman, yani böyle bir iş adamı.
Bill Gates'te yok. Sakin, evet, iş adamı ve geliyor. Ofisine oturuyor. Steve Jobs'la ofisteler, karşılıklı oturuyorlar ve Steve Jobs şöyle: size güvenmiştim ama şimdi bizden çalıyorsunuz. Aldatılmış hissediyorum kendimi diyor. Hainlikle suçluyor. 30 yıl önce. Ve Bill Gates'in tabii o an söylediği sözü okusam daha güzel olur aslında.
O güzel, çok güzel ya.
Bence meseleye başka bir açıdan bakabiliriz Steve. Asıl durum şu. İkimizin de Xerox adlı zengin bir komşusu vardı. Ben adamın televizyonunu çalmak için evine girdim ama bir de baktım ki sen zaten çalmışsın.
<laughs> Ya müthiş.
Burada şu ortaya çıkıyor. Xerox aslında düşün, Macintosh ve Windows'un arkasında şu an dünyaya yön veren iki işletimin sistemin arkasında Xerox var.
Evet.
Xerox o zaman ve şu anda da öyle hala Xerox, Ar-Ge'ye inanılmaz. Yeni teknolojilere yatırım yapan, patent, yani dünyada en fazla patent bulunan şirketlerden birisi.
Evet.
Xerox'un o geliştirdiği ürünleri görmek için Steve Jobs kendi şirketinden hisse veriyor ve Xerox PARC'a böyle giriyor.
Evet.
Bu izinler, özel izinlerle hisse vererek giriyor ve onun ilhamını, işte nasıl tek ürünün ilhamını bizim bornoz giydiği işte Türk kahvesinden alıyor hamamda.
Evet.
Macintosh'un ilhamını da Xerox PARC'ta alıyor.
Evet. Aslında sonrasında da söylüyor yani aslında Steve Jobs da böyle bir şey bekliyorlar. Hani ya böyle bir şeyi bunlar üretebilir. Yarın bir gün böyle bir şey olabilir.
Tabii göstermemek için, evet, göstermemek için Xerox elinden geleni yapıyor ama Xerox'un patronunu arıyor telefonla.
Kendimizi kandırdık diyorlar bir yandan da, değil mi?
Bana hiçbir şey göstermiyorsunuz. Verdiğim bütün hisseleri, anlaşmayı iptal ediyorum, geri alıyorum. Ve bir bölüme daha tamam diyor, aranıyor tekrar. Bir bölüme daha giriyor ve 15 dakikalık bir bölüm.
Evet.
Tamam diyor, çıkıyor. Ve yanındaki arkadaşlarına olay bitmiştir diyor. Onlar ne geliştirdiklerinin farkında değiller. Ve 30 yıl sonra da şunu söylüyor. İyi ki diyor biz almışız Xerox'tan, yapmışız diyor o sistemi, arayüzü, grafik arayüzlerini, işletim sistemini döndürmüşüz. Yoksa onlar farkında değildi ve böyle bir ürün çıkmayacaktı ortaya.
Evet, ne kadar önemli. Yani hep şey deniyor ya hani Steve Jobs hiçbir şey icat etmedi.
O zaman yani
İcat etmedi ama icat edilen bir şeyi görüp onu hayata nasıl taşıyacağını, işte inovasyonu da çok önemli yani bu. En az icat etmek kadar önemli.
aynen böyle. Yani aslında bir tasarım, bir ürün düşünelim. Ne bileyim ben bir mücevher yapıyorumdur ama bunu işlemeyi bilmiyorum. Dizaynını nasıl yapacağımı bilmiyorum. İşte ne çok sevilir, nasıl pazarlanır Bilmiyorum. Her birine ama birisi geliyor tepeden. Bunu böyle kıvır, bu camı böyle kes, bu rengi buraya ver, ışığı buradan tut.
Aynen.
Pazarlamasını böyle yapıyoruz. Marka bu diyoruz ve o ürün dünyada yok satan bir mücevher oluyor.
Patlıyor. Aynen.
Stay hungry, stay foolish. Stay hungry, stay foolish. Because